Vatandaşımız çok farklı yöne doğru adeta evriliyor.
on bir Ağustos iki bin yirmi bir günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kanal D ve C N N Türk ortak yayınına katıldı ve gündem hakkında açıklamalar yaptı. Bu medya grubunun sahibi Yıldırım Demirören'in bu kanalları Ziraat Bankası'ndan yedi yüz elli milyon dolar kredi çekip aldığını fakat krediyi ödemediğini de belirtelim. Benzerleri gibi ilerleyen bu yayında rejinin bir anlık dalgınlığı ve kameramanın açısını ayarlayamaması sonucunda arka tarafta konumlandırılmış bir prompter cihazı gözüktü. Prompter cihazı belirli metinlerin aktığı ve konuşmacının bu metinleri okuduğu bir cihaz. Genelde siyasiler mitinglerinde ve grup konuşmalarında bu cihazı kullanıyorlar. Çünkü danışmanları ve metin yazarları tarafından daha önce hazırlanmış metinleri okuyorlar. Ama gazetecilerle yapılan bir soru cevap yayınında bu cihazı kullanmak çok zor. Çünkü bu tarz programlar karşılıklı etkileşimin olduğu ve gazetecinin her türlü soruyu sorabildiği programlardır. Peki Erdoğan'ın bu programda prompter kullanması bize neyi gösterir? Bu programda prompter cihazının kullanılması hangi soruların hangi gazeteci tarafından hangi sırayla sorulacağının önceden belirlendiğini gösterir. Yani sorular önceden belirlenmiş ve gazeteciler müsamerede şiir okuyan öğrenciler gibi ellerine tutulan şeyleri okumuşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gazetecilerle olan programında prompter cihazı kullanıldığı daha önceden de iddia edilmişti. Ama ilk kez kameralara yakalandı. Bu yakalanma bir anlık açıyı yakalayamama mı yoksa kasıtlı mı yapıldı, ilerleyen günler gösterecek. Diğer bir iddia ise yayının canlı olmadığıydı. Türkiye saatiyle akşam dokuzda başlayıp tam yirmi üç elli dokuzda biten program boyunca arkadaki camdan güneş ışığını andıran bir ışık gözüktü. Gece on ikide biten program iyi akşamlar dilekleriyle bitirildi. Bu da programın birkaç saat önceden çekilip banttan yayınlandığı iddialarını gündeme getirdi. Önce canlı yayında uyuklama görüntüleri, ardından sel ve yangın mağdurlarına çay fırlatma, şimdi de prompter cihazının deşifre edilmesi. Bunlar hep tesadüf mü yoksa planlı bir itibarsızlaştırma faaliyeti mi? İlerleyen günlerde hep beraber öğreneceğiz. Hiçbir yerde bulamayacağınız ilginç detaylarla buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.